Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Radyosu Radyo KSÜ'deki birlikteliğimize hepiniz hoş geldiniz değerli dinleyiciler. Bugün 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü kapsamında özel bir programda sizlerle birlikteyiz. Bugün çok değerli bir konuğumuz var. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Kadın Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Yekta Gezginç, Doçent Doktor Yekta Gezginç hocam bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için programımıza. Ben Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi Gıda Mühendisliği öğretim üyesiyim. Aynı zamanda üniversitemizin Kadın Çalışmaları Araştırma Uygulama Merkezi Müdürü olarak da görev yapmaktayım. Merkezimiz 2010 yılında kurulmuş olup 2017 yılından bu yana ben müdürlük görevimi yürütmekteyim ve kadına yönelik şiddetle mücadeleye yönelik çalışmalarımızı da merkez olarak yürütmekteyiz. Merkezimizde bir müdür, iki müdür yardımcısı ve 4 yönetim kurulu üyesi hocamız var. Birlikte üniversitedeki kadına yönelik şiddetle mücadele olsun ya da 25 Kasım faaliyetleri, 8 Mart'ta Dünya Kadınlar Günü etkinlikleri gibi kadına yönelik farkındalık çalışmalarını merkez olarak yürütmekteyiz. Bunun dışında YÖK'le birlikte YÖK nezdinde Akademide Kadın Çalışmaları Birimi ile de yine 113 üniversitenin katıldığı, birlikte olduğu çalışmalara hem akademik hem de farkındalık, sosyal farkındalık çalışmalarını hep birlikte yürütmekteyiz. Bugün de Alper Hocam'la bu programı yapmaktan memnuniyet duyuyorum.
Ben çok teşekkür ederim hocam davetimize icabet ettiğiniz için, bizleri kırmayıp buraya kadar zahmet ettiğiniz için. Tabii ki kadına yönelik şiddetlerden dolayı bu aslında gün var ve bu program var.
Evet.
Dolayısıyla ilk başta ben de merak ediyorum, dinleyicilerim de merak ediyordur. Hani bir profesyonelin gözünden şiddet nedir?
Evet, teşekkür ederim. Profesyonel de denebilir. Aslında Dünya Sağlık Örgütü'nün bir şiddet tanımı var. Bu şiddet tanımında kişinin kendisine, bir başkasına, grup veya topluluğa yönelik kasten uyguladığı ve ölüm, yaralanma, gelişimsel bozukluk, psikolojik zarara yol açan veya açılması olası olan fiziksel güç ve tehditlerin hepsini şiddet olarak adlandırmış Dünya Sağlık Örgütü.
Bunun dışında kadınlara yalnızca kadın oldukları için uygulanan veya kadınları etkileyen cinsiyete dayalı bir ayrımcılık ile kadının insan hakları ihlaline yol açan ve kanunda şiddet olarak tanımlanan her türlü tutum ve davranış kadına yönelik şiddet olarak tanımlanıyor.
Evet. Kadına yönelik şiddet demişken Sayın Hocam, muhtemelen bunun çeşitleri de vardır, türleri de vardır.
Evet.
Bunlar hakkında da bizlere bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Şimdi Birleşmiş Milletler'in de bir kadına yönelik şiddet tanımı var. Ona geçmeden, sorunuza geçmeden bunu da söylemek isterim.
Evet. Buyurun.
Kadınlara fiziksel, cinsel veya psikolojik acı veya ıstırap veren veya verebilecek, cinsiyete dayanan bir eylem veya bu tür eylemlerle tehdit etme, zorlama veya keyfi olarak özgürlüklerinden yoksun bırakmaya da kadına yönelik şiddet diyor Birleşmiş Milletler. Şiddet türlerine bakacak olursak fiziksel şiddet, psikolojik şiddet, cinsel şiddet ve ekonomik şiddet şeklinde de 4 sınıfa ayrılıyor şiddet türleri. Fiziksel şiddet sınıfında dayak, dövme, tokat atma, tekmeleme, sarsma, kadının yeti kaybına uğratılması, aç bırakma, uyutmama, soğukta bırakma, hapsetme gibi bütün eylemler aslında işte fiziksel şiddet kapsamında.
Evet.
Bunun dışında daha da ileriye giderek işte kadının öldürülmesi, kadın cinayetleri ya da intihara zorlama gibi eylemlerin hepsi de fiziksel şiddete giriyor ve bunların sonucunda fiziksel olarak insanlarda ya da kadında bir zarar, sağlık üzerine muhakkak fiziksel olarak bir etki ya da zarara uğratabiliyor. Psikolojik şiddet ise tehdit etme, kadına kendini kötü hissettirme, özgüvenini zedeleme ya da özgüvenini zedeleyici sözler söyleme, davranışlarda bulunma, aşağılama gibi eylemler de psikolojik şiddet sınıfına giriyor.
Evet.
Bunlar kadının yaşamı üzerindeki kontrolünü kaybetme, çocuklarıyla ya da ailesiyle görüşmesine izin vermeme de yine psikolojik şiddet kapsamında. Bütün bunlar da yine sağlık üzerine etkileri olarak psikolojik olarak kadının psikolojisini bozuyor. Farklı şeylere, rahatsızlıklara sebep olabiliyor. İçine kapanma işte ya da depresyona girme gibi sağlık üzerine psikolojik olarak etkilerini gösteriyor.
Cinsel şiddet ise sözle, elle sarkıntılık, dijital ortamda cinsel içerikli mesaj gönderme gibi konuları kapsıyor.
Evet.
Ya da cinsel ilişkiye zorlama, cinsel saldırı, fuhuşa zorlama, kadın ticareti, erken yaşta zorla evlilikler gibi konu başlıkları da cinsel şiddete giriyor.
Evet.
Bununla ilgili yine bizim üniversitemizde yaptığımız, şimdi şey deyince hani erken yaşta zorla evlilikler deyince Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü ile birlikte ortak yaptığımız bir çalışmamız var. Bir projemiz var. Kahramanmaraş ilinde erken yaşta zorla evliliklerin araştırılması üzerine. Bu çalışmamızı Aralık ayında tamamlayıp raporlama durumumuz var. Güzel bir bilimsel araştırma çalışma oldu. Sonlandırdığımızda paylaşacağız raporumuzu da. Bir dördüncü şiddet ise ekonomik şiddet. Kadının çalışmasına engel olma, çalışıyorsa kazancına el koyma, kazancından sadece harçlık verme gibi durumlar da ekonomik şiddet sınıfına geliyor.
Evet. Yani ekonomik olarak kendisine bağımlı hissettirmek.
Evet, bağımlı hissettirme gibi durumlarda ekonomik şiddete giriyor.
Evet.
Bunun dışında dünyada hani neden kadına şiddet, erkeğe şiddet yok mu diyeceksiniz hocam.
Evet. Yani <laughs> tam onu düşünüyordum ben de.
<chuckles> Evet. <chuckles> Niye hep kadına şiddeti ön plana çıkarıyoruz ya da konuşuyoruz?
Buyurun hocam. Evet.
Çünkü şiddeti yaygın şekilde yaşayan kişiler kadınlar.
Evet.
Dünyada kadınlar, her üç kadından biri maalesef şeye uğruyor. Cinsel ya da fiziksel şiddete maruz kaldığı için bunu bu kadar konuşmak durumunda kalıyoruz.
Evet. Evet.
Ve şiddet nedeniyle kadınların sağlığı bozuluyor, yeti kaybına uğrayabiliyor, hayatlarını kaybedebiliyor. Bunu basından yakın şekilde görüyoruz ya da izliyoruz. Yine dünya çapında kadın cinayetlerinin %38'i kadınların eşi ya da birlikte yaşadığı kişiler tarafından yapılıyor, oluşturuluyor, meydana getiriliyor.
Evet.
Böyle bir durumda kadının özgüvenini kaybetmesi, öz saygısını kaybetmesi söz konusu ve bu nedenle de kadına yönelik şiddeti biz bir insan hakları ihlali olarak adlandırabiliriz ya da söyleyebiliriz. Yani erkek şiddet görmüyor mu?
Evet.
Görüyor. Ancak <chuckles> çocuk şiddet görmüyor mu?
Görüyordur tabii ki. <laughs>
Görüyor. Ancak dediğim gibi 3 kadından birisi şiddet gördüğü için ön plana hep kadınlar çıkarılıyor.
Değerli dinleyiciler, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Radyosu, Radyo KSÜ'deki birlikteliğimiz Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Kadın Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Doçent Doktor Yekta Gezginç'le devam ediyor.
Evet hocam, şiddetin türlerinden bahsettikten sonra tabii ki bunların etkileri de vardır ve en önemli etkilerinin de sağlık üzerine olduğunu biliyoruz.
Evet. Evet.
Bu şiddetin sağlık üzerindeki etkileri hakkında bizlere bilgi verebilir misiniz? Buyurun.
Evet, teşekkür ederim hocam. Az önce türlerinden bahsettik. Fiziksel şiddet sonucu sağlık üzerinde meydana getirdiği etkiler konusunda kafa, karın, göğüs kafesi, kol, bacaklarda yaralanmalar, vücutta kırıklar, yırtıklar, kesikler, göz içi yaralanmaları, kas eklem ağrıları gibi ağrılarla yani fiziksel sağlığı etkileyen birçok rahatsızlığı da beraberinde getiriyor bu şiddet. Bununla ilgili olarak Kahramanmaraş Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne gelen vakaların, yani herhangi bir şeyle şiddet vakasına uğramış kişinin hastaneye başvurması durumunda gerek psikolojik şiddet gerek fiziksel şiddetle başvurusu sonucu hastaneye gelen vakalarda kayıt altına alınmaktadır üniversitemizde. Hocam bu kayıt altına alınıyor ve üniversitemizde kadına yönelik şiddetle mücadele odak birimi oluşturuldu. Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü ile birlikte
Evet.
hazırlandı ve odak birimi sorumlusu olarak ben görev yapmaktayım.
Çok güzel.
Her 3 ayda bir biz tıp fakültesinden, üniversitemizin güvenlik biriminden bu şeyleri, raporları alıyoruz. Herhangi bir şiddet vakası üniversitemizde yaşanmış mı? Nasıl etkileri olmuş? Sağlık üzerine nasıl etkileri olmuş? Bunları toparlıyoruz, rapor ediyoruz, il müdürlüğüne bildiriyoruz. Yani odak birimi sorumlusu benim, güvenlik görevlimiz var ve hastaneye başvuran, tıp fakültesi hastanesine başvuran şiddet mağduru kişilerin de hangi tür şiddete uğradıkları, ne gibi sağlık etkilerine uğradıklarını tespit ederek ilde bir komisyonumuz var aslında.
Evet.
Kadına yönelik şiddetle ilgili mücadele İl Koordinasyon İzleme Değerlendirme Komisyonu var valilik nezdinde. Bu komisyonun da üyesiyiz aynı zamanda biz hocam. Bu valilikteki komisyon da yine 6 ayda bir raporlanarak şiddetle ilgili vakalar, diğer kurumlar da tabii bu komisyonda görev alıyorlar. İl Sağlık Müdürlüğü, Jandarma, Emniyet Müdürlüğü gibi tüm kurumlar bu komisyonda mevcut ve komisyona şiddetle ilgili vakaların belirlenmesi, önüne geçilmesi, ne gibi tedbirler alınması noktasında bu komisyon görevini yapıyor ve rutin şeylerini, toplantılarını gerçekleştiriyor hocam.
Gerçekleştiriyor. Evet.
Bu fiziksel sağlık üzerinden buraya geldik ama Cinsel sağlık üzerine etkileri de mevcut tabii bu şiddetle olan vakaların.
Evet. Evet.
Cinsel yolla bulaşan hastalıklar, cinsel işlevlerde bozulma, istenmeyen gebelikler, gebelik komplikasyonları gibi durumlar da şiddet sonucu meydana gelebiliyor. Bu da cinsel sağlığı etkileyen etkenler. Ruhsal sağlık üzerine etkileri ise öz saygının kaybedilmesi, utanç, suçluluk duyguları, travma, stres bozukluğu, depresyon, bunaltı, öfke nöbetleri, alkol ya da kötü madde kullanımı, sigara içme gibi etkilerle de ruhsal sağlığı olumsuz etkileyen durumlar mevcut maalesef. Bir de sosyal sağlık üzerine etkileri var. Özellikle işte şiddetin kadında yol açtığı özgüven kaybı, değersizlik ve utanç duyguları sonucu kadının toplumda onurlu, saygın bir birey olarak var olmamasına, topluma katılamamasına, bilgi ve hizmetlere ulaşamamasına neden oluyor sosyal sağlık üzerine etkileri. Ekonomik kayıplar artıyor, sağlık harcamaları artıyor. Yani şiddeti sadece fiziksel olarak düşünmek doğru değil. Fiziksel bile olsa her türlü kayba neden oluyor maalesef.
Evet.
Bu nedenle önlenmesi, şiddetin önlenmesi yolunda çalışmalarımızı biz yapmak durumundayız. Bu nedenle de merkezin farkındalık çalışmaları var ve bunun yanında akademik çalışmaları var, bilimsel çalışmaları var yani. Bunlarla ilgili olarak da her 25 Kasım'da bizim faaliyetlerimiz içerisinde aile içi şiddet, yani farklı konuları işleyerek panel, konferans gibi etkinliklerimiz sürüyor. Dijital şiddet, günümüzde dijital şiddet de çok yaygın bir şekilde uygulanıyor. Aile içi şiddet, farklı konuları biz zaman zaman işleyerek konferanslarla, panellerle hem öğrencilerimize hem akademik idari personelimize faydalı olması yönünde çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Çok güzel hocam. Yani siz bunları anlatırken ben de tabii aşağı yukarı hepimizin bildiği, şahit olduğu bazı şeyler olmuştur çevremizden.
Evet. Hı hı.
Düşünüyorum aslında bu aile içi şiddetten gerçekten çocuklar da çok ciddi bir şekilde etkileniyorlar.
Etkileniyor. Evet.
Belki şiddet gören annedir fakat bazen anneden daha da fazla böyle psikolojik etkilere tabii.
Hı hı. Evet. Hı hı. Çocuk etkileniyor. Evet.
Çünkü yaşları çok küçük gerçekten.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla ben buradan affınıza sığınarak çok basit bir sosyal mesaj da vermek istiyorum.
Hı hı.
Özellikle erkeklerimiz, yani evli olan erkeklerimiz, tabii hiçbirisi kadına şiddet göstermemeli fakat mutlaka çocukları da düşünmesi gerekiyor.
Tabii ki.
Çocukların da gerçekten bu boyutta ciddi anlamda zarar gördüklerini düşünüyorum. Keza biz tabii artık yetişkiniz, yani orta yaşlardayız ve
Evet. Hı hı.
Çevremdeki arkadaşlarımdan da mesela çocukken annesinin babasına gösterdiği şey, babasının annesine gösterdiği şiddetten hala bahseden, yani kafasında böyle travmatik şeyler oluşan, durumlar oluşan arkadaşlarım var.
Hı hı. Evet. Hı hı. Durumlar, evet.
Hala akıllarında, demek ki bellekten de silinmiyor.
Hı hı. Evet.
Ciddi bir travma.
Silinmiyor. Evet.
O yüzden ben buradan tüm erkeklerimize biraz daha <laughs> kibar olmayı.
Hı hı.
<laughs>
Evet. <chuckles> Aslında, hani, saygı olduktan sonra saygı ve sevgi, hani, biz uzman hocalarımızla da görüştüğümüzde hep şiddet kelimesinin kullanılmamasını, şiddet şeylerinin, yani şiddetle ilgili herhangi bir faaliyetin, durumun yapılmamasını öngörüyorlar hep onlar.
Değil mi? Evet, evet. Evet.
Sevgi, şefkat, merhamet, annelik duygusu, bunları ön plana çıkararak hep birlikte yürümeyi tavsiye ediyorlar. Kadın erkeğin hani eşitlik bir noktada söz konusu değil ama birlikte yürüyerek, birlikte karar vererek, saygı, sevgi çerçevesinde aile bütünlüğünü koruyarak bir şeyleri yapmanın, hayatı sürdürmenin çok önemli olduğunu, sizin söylediğiniz gibi şiddet gören, ailedeki şiddeti gören çocuğun da onu rol model alarak, anne babasındaki durumu rol model alarak ileriki hayatında aynı şeyi eşine de uygulama durumu söz konusu olabiliyor.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Ya da sosyal uyumsuzluklar olabiliyor, içine kapanıklıklar olabiliyor. Hani hala siz bu düşünceleri unutmuyorlar, düşünüyorlar dediğiniz gibi bu çocukluk travması ileriki yaşlarda sosyal alanda, sosyal hayatta farklı şekilde yansıyor çocukların hayatına.
Evet, evet.
Sosyal uyumsuzluk oluyor, içine kapanıklık oluyor. Çeşitli şeylerden etkisini gösteriyor maalesef.
Maalesef, maalesef hocam.
Evet. Hı hı.
Evet, dolayısıyla hepimiz insanız.
Hı hı.
Yani kadın da olsak, erkek de olsak bizim insandan insana saygılı olmamız lazım.
Evet.
Cinsiyet ayrımı yapmadan.
Yapmadım. Hı.
Buradan da böyle bir şey söylemiş olalım. Aklıma gelmişken susmak istemedim hocam. Affınıza sığınıyorum.
Rica ederim. Hı hı.
Evet değerli dinleyicilerimiz, tabii ki Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Kadın Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi'nden Sayın Hocamızı davet ettik. Fakat merkezimizden bahsetmedik.
Hı hı.
Dilerseniz merkezimizle ilgili de bilgiler verelim. Sayın Hocam ne zaman kuruldu, neler yapıyor, ne tür faaliyetler gerçekleştiriyorsunuz?
Hı hı. Evet.
Bunlarla ilgili de sizlerden bilgi aldıktan sonra yavaş yavaş programımızı sonlandırmayı düşünüyorum.
Hı hı.
Buyurun.
Evet, teşekkür ederim hocam. Merkezimiz 2010 yılında kurulmuş bir merkez ve faaliyetlerine daha çok farkındalık çalışmaları yaparak, üniversitede panel, konferans düzenleyerek devam ettirmiş, süregelmiş durumda. Biz 2017'den itibaren merkezde ben görev aldım ve halen görevimi sürdürmekteyim.
Daha önce söylediğim gibi YÖK'teki çalışmalar, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ve İl Müdürlüğü ile birlikte çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. İşte Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndaki çalıştaylara, eylem planlarına katılıyoruz. Yine YÖK'ün diğer üniversitelerle yaptığı farklı çalışmaları da katılım sağlayıp onlarla birlikte düzenlenen sempozyumlara, panellere de merkez hocalarımızla birlikte birçok sempozyuma katılım sağladık. Akademik çalışma yaparak sağladık tabii bu sempozyumlara katılımı. Bunun dışında iki kitap bölümümüz var. Bir hazırladığımız erken yaşta zorlu evliliklerle ilgili bir raporumuz olacak. Hani ilde kadın platformu var. Kahramanmaraş Kadın Platformu, bundan da bahsetmek isterim.
Evet.
Kadın platformuyla da ortak çalışmalarımız var. Son bu Eylül ayında yine bir projemiz vardı. Pandemide de devam eden. Bu projemizin de sonuç toplantısına ben katıldım Ankara'da. Yine toplumsal cinsiyet eşitliği ve ayrımcılığın önlenmesine yönelik bir çalışmaydı. Bu çalışmanın da sonuç raporlarını yine paylaşacağız umarım ileriki dönemlerde. Yine Avrupa Birliği destekli bir projeydi bu da. Hem projelere katılım sağlıyor merkezimiz, hem bilimsel çalışmalar yapıyor, hem Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'yla birlikte ortak çalışmalar, hem platformla ortak çalışmalarımızı sürdürüyoruz ve hem farkındalık çalışması hem bilimsel olarak bir katkı sağlamayı her zaman merkezimiz olarak
Gerçekleştirmeye çalışıyorsunuz.
gerçekleştirmeye çalışıyoruz.
Evet.
Evet. Ayrıca Kahramanmaraş Barosu Kadın Hakları Komisyonu, onlarla birlikte de panel konferans programlarımız oldu. Son dönemde de kadın erkek fırsat eşitliği ya da toplumsal cinsiyet eşitliği politikasının oluşturulması için ve kadın dostu kampüsün oluşturulması için hazırlıklara başladık merkezimiz olarak. Bunun için bir aslında komisyon kuracağız. Çünkü diğer üniversiteler bu politikayı oluşturmuşlar. Bu politikanın oluşturulması biraz süreç alan bir çalışma gerektiren bir şey olacak, politika olacak.
Evet. Evet.
Bunun için biraz daha üniversitemizdeki hocalarımızdan destek almayı planlıyoruz. Kadın Dostu Kampüsü de hayata geçirmeyi istiyoruz. Çalışmalarımız bu yönde böyle devam ediyor hocam. Umarım faydalı olur. Şiddete yönelik şeyler de son bulur durumlar.
İnşallah, inşallah diyelim.
Aha, evet.
Çünkü neden? Bu bizim aslında yani Türklerin kültüründe de kadın baş tacıdır. Dinimizde de öyle.
Hı hı.
Yani hatta derler hani bir annenin emeği işte onu sırtınızda buraya kadar götürseniz bile ödenmez şeklinde.
Hı hı. Hı hı. Ödenmez. Evet, evet.
Yani kadınlar bizim annelerimiz.
Hı hı.
Dolayısıyla hocam tabii aslında size soracağım sorular tam bitti derken aklıma çok kısa bir şey daha geldi. Şu anda bizi dinleyen kadınlar da vardır. Belki içlerinden şiddete maruz kalanlar da vardır.
Maruz kalanlar da vardır. Evet.
Şiddete maruz kalan bir kadın nasıl bir yol izlemeli? Eğer kendisi bir şekilde şiddetin önüne geçemiyorsa.
Geçemiyorsa, evet.
Evet.
Bu da güzel bir soru. Teşekkür ederim Alper Hocam.
Evet, rica ederim. Rica ederim hocam.
Çok faydalı olacak bir soru.
<laughs> Evet.
Evet, tabii bizim üniversitede herhangi bir kampüs içerisinde şiddete maruz kalan birisi bizim odak birimimize başvurabilir. Onlara da yardımcı olabiliriz öğrencilerimize.
Evet. Onun haricinde diyelim ki şehir merkezinde veya bir ilçede şu anda bizi dinleyenlerden.
Onun haricinde şehir merkezinde, evet, dinleyicilerimize Alo 183 hattını önerebilirim.
Evet.
Alo 183 hattı Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın destek hattı. Bu destek hattıyla birlikte kadın koruma evleri var, eğer ihtiyaç olursa. Burada 6 aya kadar sığınma evlerinde şiddete maruz kalan kadınlar korunabiliyor. Ayrıca işçi bulma kurumundan destek sağlayarak onların eğer ekonomik destekleri yoksa iş bulma imkanı da sağlıyor. Bunun dışında yine İçişleri Bakanlığı'nın Emniyet Müdürlüğü'nün KADES uygulaması var. Telefonlarına KADES uygulamasını indirmelerini öneririm. Tabii kimsenin şiddet görmesini istemeyiz ama böyle bir şiddete maruz kaldıklarında KADES uygulaması da çok güzel bir uygulama.
Tabii tabii. Kesinlikle.
Direkt yardım butonuna bastığında yerini tespit edip emniyet görevlileri, jandarma, hangi ilçedeyse jandarma, ildeyse polis onlara destek için gelebiliyor ve yardımcı oluyor.
Evet. Şimdi biraz da şey de var. Hani ben memleketimizin kadınlarını da az buçuk tanıdığım için hani düşünür.
Evet.
Yani ben şimdi mesela KADES uygulamasını indirdim.
Hı hı.
Ben tuşa bastım.
Evet. Hı hı.
İşte polis geldi, jandarma geldi. Hatta beni o kadın sığınma evine de sığındım.
Sığınma evine götürdü. Hı hı.
Buradan er ya da geç ben çıkacağım. Yani evet, ondan sonra ne olacak?
Evet. Aha. Evet. Hukuki süreçlerde de tabii az önce söyledim, Kahramanmaraş Barosu Kadın Hakları Komisyonu da destek oluyor mağdurlara, yardımcı oluyor.
Evet, evet.
O bakımdan korunma altına alınabiliyor. Yani şeye kadar korunmasıyla ilgili gerekli hukuksal yardımları da barodan alabiliyorlar.
Alabiliyorlar.
Heh.
Aslında birçok kadında da şey olduğunu düşünüyorum ben. Yani bunlarla ilgili tam böyle bilgileri olmadığı için biraz bir çekiniyorlar.
Hı hı. Çekiniyorlar.
Dolayısıyla buradan o mesajı da verelim, değil mi hocam?
Hı hı. Evet.
Yani kadınlarımız çekinmesinler.
Evet. Çekinmesinler. Hı hı.
Bunlarla ilgili herhangi bir şiddete maruz kalıyorlarsa desteği istesinler.
Desteği istesinler. Evet.
Bu illaki her şeyin karma karışık olacağı anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Bu aslında bir çözümdür.
Evet. Çözüm.
Çünkü kendi çözemediğiniz şiddeti bir insan olarak işte sizin kendi öz bilincinizi kaybedebileceğiniz bir Özgüveninizi kaybedebileceğiniz bir durumu aslında bir şekilde çözüyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Buna devletimiz her türlü katkıyı sağlıyor değerli dinleyiciler.
Sağlıyor, evet.
Sayın Hocam çok güzel, çok değerli bilgiler verdiniz. Benim için de ve umarım dinleyicilerimiz için de çok keyifli bir program olmuştur. Öncelikle davetimizi kırmayıp buraya katıldığınız için tekrardan teşekkür ediyorum. Bizlere son olarak söylemek istediğiniz şeyler varsa onu da sizlerden alıp takibinde programımızı yavaş yavaş toparlayıp kapatmayı düşünüyorum. Buyurun.
Ben teşekkür ederim hocam. Son sözler olarak biraz temennilerde bulunmak istiyorum.
Tabii buyurun.
Kadınların hak ve adalet temelinde sahip oldukları eğitim, çalışma, ayrımcılık, şiddet gibi sorunlarını çözmemiş toplumların hedeflere ulaşamayacağını biliyoruz. Çünkü kadın yoksa toplumun yarısı yok.
Tabii ki.
Kadının olmadığı bir toplumun kalan yarısı da zaten yok oluşa doğru gidiyor demektir. Yani kadınların varlığını hissetmemiz, onlara sevgi, saygı değerleri içerisinde yaklaşmamız, yani erkek olarak tabii muhakkak.
Evet.
İnsan hakları mücadelesinde de kadına yönelik her türlü ayrımcılığı, emeğine, bedenine, kimliğine yönelik şiddeti reddediyor. Demokrasiye ve eşit yurttaşlığa gönülden bağlı herkesi omuz omuza bu konuda kadına yönelik şiddetle mücadeleye davet ediyorum. Tabii sadece kadına değil, kadına, çocuğa, doğaya, hayvana, kısacası tüm canlılara olan şiddeti kınıyorum ve tüm insanlığa başta sağlık, daha fazla sabır, sevgi, saygı ve anlayış içinde bir yaşam diliyorum.
Şiddetlere, evet. Evet.
Tekrar teşekkür ediyorum beni davet ettiğiniz için hocam.
Ben teşekkür ediyorum hocam. Çok güzel bir konuya değindik. Çok verimli bir program oldu. Tekrardan ayağınıza sağlık. Bizleri kırmayıp buraya kadar zahmet edip geldiğiniz için. Evet değerli dinleyiciler, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Radyosu Radyo KSÜ'de bugün Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Kadın Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Sayın Doçent Doktor Yekta Gezginç hocam bizlerle birlikteydi. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Neşet Ertaş'ın bir sözüyle bitirmek istiyorum programımızı. Kadınlar insandır, biz insanoğlu. Hepiniz hoşça kalın, dostça.